Bölgedeki, yani Kürt bölgesindeki Ergenekon, e, güçlü bir Ergenekon örgütü vardı. Mesela jitem. Bunun bir parçasıdır Ergenekon. Tabii. E, JITEM'in eylemlerini biliyorsunuz. Evet, bunun içinde siviller de vardı. Örneğin bir Yeşil. Yani bu adam sivil bir adam ama çok etkili. Valilerle, jandarma komutanlarıyla toplantılar yapılan asayiş toplantılarına katılıyor. Neredeyse valiler, jandarma komutanları ondan çekiniyorlar. Peki bu nasıl bir şey? İşte bu Ergenekon'un gücü, bölgedeki gücü. Ve biliyorsunuz özellikle daha öncesi de var tabii. seksenli yıllardaki şey de var. Ergenekon'un marifetleri. Ama özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bölgede pek çok faili meçhul cinayet işlendi. Aslında arkasında kontrgerilla vardı, jitem vardı, onun çeşitli bölümleri vardı. Ee, tabii bunların hesabı sorulmuş değil bugüne kadar.